Merhaba arkadaşlar, LastDeadGaming'in bir başka bölümünde daha beraberiz. Ben Oğulcan. Bugün Hunger Games serimizin, MCSG'deki Hunger Games serimizin 3. videosunu çekmeye çalışıyorum. Ortaya gidiş parkurlu ve kesinlikle gidemeyeceğim. Oha, iyi geçtim ha. Ne, iki tane şeye bastım. Güzel geçtim diyorum. Golden golden. Hayır hayır hayır, kaşınma kaşınma kaşınma. Şimdi arkadaşlar benim 300 milyon 40 bininci denemem olduğu için sıkıldım artık Hunger Games. Ne güzel Let's Play videosu yapacaksın. Kazanmaya gerek yok. Direkt oyuna yükle, survival gibi arkadaş. Orası neresi lan? Hiç bilmiyorum bu haritaları. Hayır, salaklık yaptım. Ölmedim ama. Ya çok ballıyım ben bu haritada. Kazanabilecek miyim acaba? Veya deathmatch başlamadan tek ben kalacağım. Çok sevinirim öyle bir şey olursa. Hayır, oradan bu map'i bir kez oynadığımda orada pressure plate'lerin arasında kalmıştım. Full demirdim, ne güzel. Videoyu yüklemedim tabii ki de. Az önce de bir videoda son 4'e kaldım. Ama söz verdim. Son 3'e kaldım da yükleyecektim. Niye aldım ben bunları? At gitsin. Yürü. Nereye gideceğim harita, yol göster. Oha oha oha, ne biçim geçtim lan. Allah. Umarım sesim iyi geliyordur. Artık mikrofonu ağzıma sokmuyorum. Videoları gece çektiğim için mikrofonu ağzıma sokuyorum daha fazla ses gelsin diye. Ama şimdi gündüz olduğundan öyle bir şey yok. Oğlum bana ne, at istemiyorum ben, seni istiyorum oğlum, seni istiyorum ben, seni istiyorum. Allah'ım ya, gıcık oluyorum şunlara, atmasana oğlum. Ben seni öldürmek için geldim. Niye öyle gitmiyor ya? Shift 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 shift, neredesin sen? Hop. Tamam. O adam da orada da.
Of, video kasıyor, o yüzden o kadar kolay öldüremiyorum ben adamları ya. Video kasmasa ah ah, kasmasa ah ah ah. Yine de 35 FPS, genellikle 30 FPS'de oynuyorum. Ki bazıları için 30 FPS berbat. Ama benim için süper. Şimdilik ben de kendime çekmeye çalıştığımda FPS 6 olduğundan hiç gerek yok bunlara. <laughs> Bu arada şeyi öğrendim. Video çekerken ekranı ne kadar küçültürsen FPS o kadar fazla artıyormuş. Ben de küçük ekranda oynuyorum. Öyle küçük ki. Mini minnacıkçık. Çiğ tavuk niye almıyorsun diye soran o olursa, birincisi zehirliyor. İkincisi zaten bir kalp veriyor. Ama ne bir kalbi, açlık. Ya bu ne? Bir giremedim şuradan. İşte dediğim gibi. Almışlar. Dön al, dön dolaş, şuraya git. Ne güzel lan, güller var öyle. Püf. İyiymiş, iyiymiş, iyiymiş. Bir şey demiyorum. İyiymiş, iyiymiş, iyiymiş. Bir de almamışlarsa çok iyi. Oh, adam deri set atmış lan. Şu ikisi. Tamam. Ya şu chest'i nasıl alacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Arka tarafı da bu kadar lav var arkasında da. Şimdi denesem lavda ölürüm. Oo! Geber. Geber. Ver itemlarını bana. Şimdi benim ilk başta gittiğim bir yer vardı. Orada crafting vardı. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyor musunuz? Hatırlıyorsunuz. Hatırlamıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız bulamayız. Dur bakayım şimdi. Orası neresiydi? İlk önce yolu bulmaya çalışacağız. Şimdi az önce ben buradan geldiysem şu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Böyle gidersem bulurum. Düz mantık. Ama Haritada hiçbir şey görünmüyor. Nereye geldim oğlum ben? Umarım sesim iyi geliyordur. Oh, evde kimse yok. Bağırabiliyorum. O kadar değil de. Evde birisi olduğunda sessiz konuşuyorum. Ağzına sokuyorum işte böyle. Hani o yüzden şimdi böyle konuşuyorum. İnşallah iyidir sesim. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi bakalım hangi giriş crafting'e çıkıyor. Benim bulduğum crafting bu değildi ama. Dediğim crafting bu değildi. Ama burada da var. O zaman yolu bulmam gerekiyor. Ve yok, hayır, hayır, hayır. Crafting. Nerede senin yolun? Crafting. Buradan gelsem, böyle gitsem, böyle gelsem. Aç şu crafting ya. Ya bu ne, beynim sulandı artık. Çık. Bu giriş güzel göründü. Bu giriş güzel göründü. Hayır değilmiş. Bu. Bu da mı değil? Bu. Bu da mı değil? Bu. Evet. Adamlar gelmeye üşenmiş. Ben de öyle yapardım. Demir kılıç. Koymuyor ya şunu. Gıcık oluyorum. Ha. Ulan ne alıp veremediğim var. Bir tane şey ayırarak ok yapmam gerekiyor. 4 kişi kaldı. Bu videoyu yükleyeceğim. 3 kişi kaldı. Yüklüyorum evet. Yay. Kanaldaki eksiklik giderilmiş olacak. Ve şu an benim hala bir kılıcım yok. Ha, kılıç derken zırh yani. Oha, oyun ne biçim kastı lan. Neyse. Şunların birazını atmam gerekiyor. Şunları zaten at. <clears throat> Neden dersiniz? Bir dakika, bir düzenleme şey edeyim. 4'e şu. 5'e şu. Fazla şeyli olan şeyleri şey ediyorum. Tamam ya. Nasıl olsa yeneceğim. Veya balına yenerim lan. Bu videodaki bal, bal, kaymaklı ballı kadayıflı başladı.
Selamun aleyküm kardeş. İkisi de bana bakıyor. Neden bana bakıyorsunuz? Belki onlar da video çekiyor, ne biliyorum ben. Oo. Ve öldüm. Neyse arkadaşlar, bunlar zaten takımdı. Hani yine alamadım. Takım olmasalar da alırdım. Fakat alamadım. Bu videoyu yükleyeceğim. Dediğim gibi deathmatch'e kaldıklarımı yüklüyorum. O zaman izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenin videoları. Ben sık sık video çekmeye çalışıyorum. Siz de videoların karşılığında abone olup beğenmeyi unutmazsanız ben de video yüklerim. O yüzden görüşürüz. Bye.